Barbie ve ailesi.
Ay ne kadar güzel bir yer burası. Daha önce hiç gelmemiştim. İlk defa alışveriş merkezine geliyorum. Yaşasın ya, iyi ki bayram. Aa, üst katta da sinema var. Ay şu tütüler, elbiseler, Winx'li valiz ya çok güzel. Aa, o da ne ya? Ay ne kadar güzel bir ayıcık. Ay ayakkabılara da bayıldım. Hepsinden istiyorum, hepsinden. Ay gözlüğün güzelliğine bak, hem de kalpli. Of, her şeyi istiyorum ya. Ne kadar güzel. Aa, hey. Bu tarafta abime göre elbiseler, kıyafetler de var. Oo, çok şanslı. Ayakkabılara bak ya. Uf, keşke büyüsem de ben de topuklu ayakkabı giysem. Annem bunlardan kesin almalı. Ay ne güzel bir yer burası. Herkese göre bir şeyler var. <laughs> Ay hemen söylemem lazım. Ceren, Ceren, Ceren. Abla, ablacığım, ablacığım. Efendim Melis ya. Ay kendimi alamıyorum. Ne kadar güzel şeyler var değil mi kardeşim? Evet ablacığım, topuklu terlikler var. Evet, evet kardeşim ama biz onları alamayız. Baksana şuradaki şeylere, dürbünü gördün mü Melis? Gördüm. Ay gözlüğü gördün mü kalpli? Ay bakayım, çok güzel gerçekten de. Of, hemen denemek istiyorum bunları. Anne, anne baksana biz Melis'le çok güzel şeyler gördük. Deneyebilir miyiz? Anne hadi şuradaki dükkana gidelim, çok güzel kıyafetler var. Evet anne, gözlük istiyorum, gözlük. Ay kızlar, hakikaten çok güzel şeyler var. Ben de bayıldım bayıldım ama lütfen bir sırada gitmemiz lazım. Çok kalabalığız. Ah, dükkanlara bile nasıl sığacağımızı bilmiyorum.
Bana bakın, öyle kendinizi kaybetmeyin ha. Öyle birer bayramlık alacağız gideceğiz. Yok o da lazımdı, yok bu da lazımdı. Başıma iş çıkarmayın. Oldu mu çocuğum?
Ya baba, senle biz gelmeseydik keşke. Ben alışverişi hiç sevmiyorum zaten. Her şey kızlara göre, hiç bana göre bir şey yok.
Ay ne yapalım oğlum, alacağız işte biz de bir şeyler. Hadi bakalım, bak sen de şöyle, var mı kendine göre kıyafetler?
Ay ne bileyim ya, her şey pembe, her şey tütülü mütülü tüllü.
Bakayım. Ha, ha, çok güzel bunlar. Ay ben bunları giyersem Canan bana bayılır ya. Hep zaten aynı kıyafeti giyip giyip duruyorum. Artık bu takıntımdan vazgeçmeliyim. Evet, işte bu fotoğraf makineli olan müthiş. Hem de hobim olduğunu zanneder. Vay be, spor ayakkabılar da çok güzelmiş ya. Köpekli tişört de harika, bayıldım. Anne, anne hadi bu dükkana girelim.
Tamam, hadi çocuklar, peki önce girelim, sizin ihtiyaçlarınızı alalım. Hadi girin bakalım.
Ay ne kadar güzel ya. Ben de kıyafet. Ay çok güzel. Hadi herkes seçsin deneyeceklerini. Abicim, abicim şurada bazı kıyafetler gördüm. Onları deneyebilir miyim?
Hoş geldin genç adam. Evet, tabii ki deneyebilirsin. Spor ayakkabıları da getireyim mi? Şöyle sana güzel havalı bir kostüm yapalım, ne dersin?
Aa abi gerçekten havalı olur muyum?
Yahu
Benim yapacağım kıyafet çok havalı olur genç adam. Hadi bakalım sen geç şöyle içeri, ben getiriyorum bütün kıyafetleri.
Ha, ne güzel. Aa, yaşasın yaşasın, artık ben de havalı biri olacağım. Canan beni çok beğenecek. İnşallah bayramda gelirler bize.
Aa, bakalım numaraları. Aa, tamam, tam da senlik bunlar. Adın ne bakalım senin genç adam?
Benim adım Can abi.
Tamam Cancuğum, şimdi getiriyorum. Sen kabine geç bakalım.
Hoş geldiniz genç bayanlar. Evet, size nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba abla. Ben üstüme güzel bir elbise istiyorum. Ayrıca tatile gittiğimde de giymek için bazı şeyler bakabilirim.
Tamam tatlım, o zaman sana birkaç kıyafet göstereceğim.
Abla, abla ben de gözlük, elbise ve çanta istiyorum. Bir de Winx'li valiz isterim.
Ay çok tatlısın sen. Oo, çok lokum bir şeysin. Senin adın ne bakalım?
Benim adım Melis.
Tamam Melisciğim. Şimdi size güzel şeyler getiriyorum. Siz burada bekleyin beni.
Ceren abla, ne kadar güzel bir yer burası. Evet, evet, çok güzel kıyafetler alacağız. Bayramlıklar alacağız. Evet, işte giydim, hazırım. Nasıl görünüyorum? Oo, Can abi çok yakışıklısın. Aa, Can'a bak. İlk kez değişik bir kıyafetle görüyorum seni. Çok yakışmış kardeşim. Teşekkür ederim. Şimdi de gidip ayakkabılarımı deneyeceğim. Abi, abi ayakkabıları da getirebilir misin?
Oo Can Efendi, bu ne ya? Çok yakışıklı olmuşsun oğlum. Şimdi ayakkabılarını da dene bakalım, şöyle güzel bir bayramlık olsun sana.
Ya baba bayıldım ben buraya. Harika kıyafetler var. Bu arada bu üstündekini alabilir miyiz? Ama bir kıyafet daha deneyeceğim ayrıca.
Tamam oğlum, alalım oğlum, alalım alalım.
Annem nerede? O da görsün üstümü.
Annen bebekleri beslemeye gitti çocuğum. Ben buradayım, yanınızdayım, tamam mı oğlum?
Tamam babacığım.
Evet genç adam.
İşte oldu. Tam sana göre galiba. Nasıl, ayakların rahat mı? Kalk yürü bakalım şöyle bir.
Ay çok rahat ya, bayıldım. Hey süper görünüyorum. Bekle beni Canan, çok yakışıklı bir çocuk oldum. Abi öbür kıyafeti de deneyeyim mi?
Dene dene. Geç bakalım sen içeri.
Tamam abi.
Hadi bakalım kızlar, kabine doğru gidelim. Herkes istediğini aldı değil mi?
Evet ablacığım. Melis hadi gel beni takip et. O gözlüklerle görebiliyor musun Melis? Tabii ki görüyorum. Hadi gidelim. Evet işte hazırım. Nasıl olmuşum?
Oo Cancım harika görünüyorsun oğlum.
Teşekkür ederim baba. Bunu da alabilir miyiz?
Alırız alırız oğlum. Ne zamandır sana da bir şey almıyorduk. Hadi bakalım giy sen eski kıyafetlerini de gidelim artık.
Daha kabinde kızlar var baba.
Ha, doğru ya, doğru doğru. Hadi bakalım onlara da bakalım o zaman, sen git giyin oğlum.
Tamam babacığım.
Aa, çok yakışmış. Hadi gidelim annenize gösterelim.
Tamam ablacığım.
Aman da benim kızlarım ne kadar güzel olmuş. Melis bak bakayım bana bir.
Baktım anneciğim. Bu gözlük çok güzel. Kıpkırmızı görüyorum. Kırmızı kırmızı.
Ah çok tatlı olmuşsunuz. Bayıldım bu kıyafetlere. Kesinlikle almalıyız kızlar.
Anne, anne benimki de güzel mi?
Evet tabii ki çok güzel. İkiniz de çok güzel görünüyorsunuz. Hadi, hadi bakalım kasaya gidelim de ödeyelim şunları.
Tamam anneciğim, biz o zaman öbür kıyafetlerimizi giyelim, bayramlıklarımızı torbaya koyarız.
Hadi bakalım, bekliyorum sizi. Evet Ardacığım, çocuklar seçtiklerini böyle bıraktı. Hanımefendi, bunları hesaplayabilir miyiz lütfen?
Evet hanımefendi, sadece bu kadardı değil mi alacaklarınız?
Evet evet bu kadardı.
Ay anne, baksana şu elbise de çok güzel.
Hangisi kızım?
Bak bak şu.
Ay yeter ama artık lütfen. Bunu da başka zaman alırız, tamam mı güzel kızım?
Of tamam. Anne baksana, bu ayıyı istiyorum, alalım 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 alalım.
Melisciğim lütfen. Alacaklarımızı zaten bak buraya koyduk. Hadi bakalım sen onu götür yerine koy.
Of tamam.
Ya bu ne ya? Kendime çöp almadım bu çocuklara. Al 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 al. Sen bir şey aldın mı karıcığım?
Ay yok yok. Neyse hadi çocuklara alalım. Ay Arda baksana şuradaki ayakkabılar ne kadar güzel.
Oo hakikaten çok güzelmiş ya. Bak bak şu terliğe bak. Ben de şunları mı alsam ne yapsam? Ay çok güzel, hoşuma gitti doğrusu.
Ben de bu mavilere bayıldım, bayıldım. Bak bak pembe terlikler de çok güzelmiş.
Ay karıcığım gel biz de alalım ya şunlardan. Bize de bayramlık lazım sonuçta, öyle değil mi?
Doğru söylüyorsun. Hadi gel biz de bir şeyler alalım. Çocuklar siz şurada oturuverin. Kardeşlerinizin yanında durun, tamam mı? Biz de babanla bir iki bir şey alalım yahu. Sonuçta bizim de bayramımız.
Haklısın anneciğim. Hadi siz bakın, ben bebeklerin yanında duracağım.
Ay Ceren'cim teşekkür ederim. Hadi Arda hadi hemen hızlı olalım da deneyiverelim şunlardan.